Evet dostlar. Şimdi bu ses ne ya? Bir dakika ya, bir ses geliyor sanki. Ulan vizörü açtık, gözümüze direkt bir şey kaçtı ya. Aa, benim kaskın içinden bir yerden rüzgar giriyor ya. M T yirmi beş X S R dokuz yüz. Bugünkü aman dikkat beyler. Abi dümdüz gideceğiz işte ya. Hayır bir dakika. İleriden birinci sağ. Birinci bir bir bir. Birinci sağ. Beni takip et, beni takip et, gel. Gel beni takip et. Bunlar hiç yol bilmiyor ya. Hu. Şimdi Yavuz Sultan Selim yolu Aksaray. Gel hele gel. Gel beni takip et bir. Yolu bir şey yapalım artık. Oy oy. Buradan sağa gireceğiz. Ondan sonra Kemerburgaz yolu. Aa bir dakika, buradan Kemer'e nasıl çıkıyoruz lan? Kemer tamam işte, Kemerburgaz yolu, gel abi. Benim de kafamı karıştırdılar. Bak buradan da sağ. Buradan sağ değil, buradan sola mı lan? Dur ya, tabela var kardeşim. Bakayım. Aynen bak Kemerburgaz. Herkes motoruna bakıyor bir şey oldu mu diye ya. Gazladık ya ufak. Mini bir panic. O bayağı yavaşladılar. Hayrola.
Asfalt yoluna girince duracağım.
Ne? Tamam. Duracağız dedi de ne yapınca duracağız dedi. Basacağız mı dedi lan yoksa? Yo duracağız dedi ya. Ne yaptı ben de? Ayağımı ben de aynısını yaptım. Niye yaptım hiçbir bilgim yok mesela. O niye yaptı onu da bilmiyorum. Şöyle bir viraja yatalım da sonra konuşuruz ya bu konuları. Lan nereye?
Şey oldu motor, onu diyorsunuz duymadım.
Dur bir dakika. Bir şey mi oldu?
Ses geliyor senin motordan felaket.
Benden.
Ha. Benimkinden de koku geliyor da egzantrik sesi felaket.
Haydi bismillah.
Normal sesi kanka.
Bu zincir sesi normal miydi?
Evet. Ben sen sana bir şey oldu zannettim.
Benimkinden de aşırı koku geliyor, anlamadım da.
O yanık kokusu senden mi geliyor?
Benden mi geliyor, senden mi geliyor şimdi?
Senden geliyor, benden gelmiyor.
<laughs>
Çok ağır geliyordu çünkü.
Kayıtta mı?
Koklasana, kayıtta kayıtta.
Yo, benden gelmiyor.
<laughs>
Oğlum ben yok, ben mi yanıyorum? <laughs> Adamda koku yok.
Fuat abi.
Yanımdan geçerken ben de o yüzden durdum, anladın mı?
Bip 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 bip.
Bir koku geldi. Aşırı derecede dedim Allah Allah. Benim motordan mı geliyor diye. Yoksa senin motordan mı geliyor lan?
Bip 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 bip.
Abi koku yok.
Bence
Seninkinde de yok. Senin motorda olabilir mi?
hadi lan. <laughs> Benimkinden gel.
Senden geliyor.
Harbi mi diyorsun?
Senden kokla.
Oo, kamerayı vurdum bir dakika.
Bak.
Kanka.
Oğlum senden geliyormuş ya. Delirttin bizi burada.
Lan benim burnum koku mu almıyor? Saçmalamayın ya, gelme.
Senden geliyor. Ama seninkinin normal kokusu yani.
Yani.
Yok yok.
İstiyorsan ne yapalım biliyor musun? Bekle.
Seninkinde de yok, benimkinde de yok.
Ömer. Geç benim motora. Buranın sonuna kadar o metro var ya. Ha, havalimanı metrosu. Oraya kadar kullan, koku geliyor mu gelmiyor mu bak. Ben gelmediğini düşünüyorum. Ben de seninkine bakayım.
Şimdi Burak'la yan yana sürdüğümüz zaman yanımdan geçti. O sırada sen de geçtin.
Kanka oğlum öyle bir koku, kanka öyle bir koku gelsin ben de alırım yani.
Hatta pardon sen benim önümdeydin viraja gelmeden önce. Hatta sen bana korna çaldın o sırada. Senden geliyor ki ben kendi motorumu kontrol ettim, anladın mı?
Saçma, Allah Allah, çok enteresan.
Tam dediğimiz gibi yapalım o zaman.
E geç, tamam, sıkıntı yok. Bu metroyu biliyorsun. Şey, bu yolun devam edeceğiz ya.
Tamam.
Havalimanı metrosu var. Sağda kocaman cep var.
Yan yana süreriz zaten.
Yavaş yavaş gidelim, bak bakalım koku geliyor mu? İlk defa da M T yirmi beş süreceğim. Haydi bakalım. Ben benden geldiğini zannetmiyorum. Oğlum motor ne kadar küçük lan.
Aa, benim motor çok yüksek.
İlk defa M T yirmi beşe bindim. R yirmi beşe bindim de M T, M T'ye binmedim. Ha?
İlk defa mı biniyorsun?
Ha? E hadi ama hadi ya. <laughs> Oha oğlum, bunun ön sallıyorlar resmen. Aynaları da çok kötüymüş. Hiç bana göre değil.
Senin lastik çok hissettiriyor ya böyle. Bu iyi değil bence bu böyle. Ama şu devir sesini seviyorum. Aha, ondan mı geliyormuş? Ne oldu?
Duydun mu?
Kimden geliyormuş?
Senden geliyor.
Senden mi geliyor?
Niye?
Kimden? Niye durduk şu an?
Söylemek için durdum.
Belki
Ben koku almadım. Sen koku aldın mı?
Hoca bir şey söyleyeceğim.
Geliyor kanka.
Orada ne var? Debriyaj tozu yok mu orada?
Hayır.
Benim kastan ses geliyor.
Allah Allah. Az önce bir de buraya gelirken sadece şunu yaptım. Çat yaptım, tekeri yarıdan kesiyor. <laughs>
Kim arıyor beni? Hadi bay bay. Tamam, yağ kokusu geliyorsa ben baktırırım artık ustaya. Benden geliyormuş dediğine göre.
Yağ kokusundan ziyade bunlar da kronik bir koku. Ben de daha önceden bir kullandığım için biliyorum.
Bak şeye dikkat edin.
Ama bunda yoğun, anladın mı?
Yola başlayacağız. Benim yanımda sürün. Biriniz sağımda, biriniz solumda. Debriyajı sıktığım an bicir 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 ötüyor.
Ben senin sesini duyuyorum zaten.
O, o yoktu. Bugün gazlayana kadar yoktu.
İlk çıktığımızda da duydum ben o sesi bu arada. Sen bu, senin motordan sürekli bir ses geliyordu yani çıtırdan. Sen alışmışsın muhtemelen.
Aa, hiç gelmiyordu. Bugün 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 oldu bu. Deneyelim bakalım. Yapacak bir şey yok. Patlar patlar.
Hala kayıtta mıyız? Kayıttayız.
Nasıl?
Güzel, çok garibime gitti kanka. Dur bakalım ya, şu ne sesiymiş. Evet, şu an bir şey gelmiyor. Hadi oğlum geç de ben de geçeyim. Sen de geç, hop hop. Tamam.
Atamadım vitesi korkudan ya. Nereden nereden geçeceğini kestiremiyorum. Birbirimizin sürüşünü bilmediğimiz için risk almıyorum. Gerek yok. Girme girme. Zincirini en son ne zaman yağladın? Zincirini en son ne zaman yağladın?
Çok kapanmıyorum. Yoksa görüntü gelmiyor. Açılalım. Var ya, Ömer donmuştur. Ömer'in üzerinde sadece gömlek var. Ben şu an bu şekilde biraz, biraz üşüdüm. O da muhtemelen donuyordur. Burak yapıştırdı. Yapışalım biz de. Var ya, lapır lapır oynuyoruz. Oo, yapma, dikkat et.